Hayvanlar için su bulmaya gittiklerinde onları yalnız koymayacaktık.
Ümidini hemen kaybetme Doğan. Ertuğrul Bey'im o soysuzlara kolay papuç bırakmaz. Haymana ve Korkut Bey görüşür. Hayırlısıyla bu sıkıntıları da atlatacağız.
Ben sana o Moğol'un başından ayrılmayacaksın demedim mi?
Dedim beyim. Dedim, lakin yanında kocabaş vardı.
Bak hala!
Aman beyim bağışla, bir hata etmiştir.
Atları hazırla. Yola düşeceğiz. İşittin mi?
Eyvallah beyim. Eyvallah.
Merak etme kardeş. Olur öyle şeyler.
Ben bunları hak etmedim kardeşler. Hak etmedim.
Hamza. Seni sever bilirsin.
Beyim, kendini sevenlerin kadrini kıymetini pek bilmez Selcan Hatun. Bilmez.
Ağır değil mi Halime? Çok acı değil mi?
Ne kıvranırsın Gökçe.
Ben Ertuğrul'u 1000 defa kaybettim. Her defasında benim için öldü. Ve yeniden dirildi. Ben her ölüp dirilmesinde ne acılar çektim.
Hala vazgeçmedin değil mi bu sevdadan Gökçe?
Sadece göz boyayıp dilini bağladın değil mi?
Halime, ben gözümü bağlayıp dilimi yutalı çok oldu. Esas sen şimdi ne hal eyleyeceksin? Onu düşün.
Eğer o ölürse ben yaşamam zaten. Sen merak etme.